Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her birinin yerden yüksekliği farklı olan 3 duvar rafına dik duracak şekilde bir sözlük, roman ansiklopedi koyuluyor. Şekil 1, şekil 2 diyor. Eşit yükseklikler kesikli çizgiler gösteriliyor. Sözlük, roman, ansiklopedi yükseklikleri toplamı 28. Hemen yazalım. S, R, A neymiş? Toplamı 28'miş. En alttaki rafın yerden yüksekliği 20 ise diğer iki rafın yerden yükseklikleri toplamını soruyor. Yani burayla buranın ne yapacağız? Toplamını bulacağız. Şimdi ben neyi bulabilirim? Şimdi bakıyorum. Şurası Romanya. Burası da aynı yükseklik olmayacak mı? Çünkü bunun yerden yüksekliği ile bunun yerden yüksekliği eşit. O zaman 20 artı Roman neye eşit olacak? 20 artı burası S ise buranın tamamı A ise şura ne olacak? A eksi S olmayacak mı? O zaman 20 artı R 20 artı A eksi S'ye eşit olacak. Buradan 20'ler gitti. R artı S neye eşit oldu? A'ya eşit oldu. İlk şeyi çözdüm. Bir tane daha bir şey bulmam lazım. Üstten bakıyorum bu sefer. Şimdi şuraya bakalım. Buranın yüksekliği ne yine? 20 artı roman artı bir de şurası S ise buraya ne kaldı? A eksi S kaldı yine. Buradan bakıyorum. 20 artı direkt ne? Ansiklopedi. 20 artı A eşittir 20 artı R artı A eksi S. Buradan A'lar gitti. 20'ler de gitti. R neye eşit oldu? S'ye eşit oldu. Buradan ne gördüm ben? 2S A'ya eşit oldu. Yani sözlük, iki sözlük, iki ansiklopediye eşit. Romanla sözlük birbirine eşit. Bir de neyi biliyorum? Bunların dördünün toplamını, pardon, üçünün toplamının 28 olduğunu biliyorum. Şimdi hemen hepsini yerine yazalım. S yazdım artı. R neydi? S'ydi zaten. A neydi? 2S'ydi. 28 4S. 28'e eşit oldu. S 7'ye eşit oldu. Şimdi S'yi 7 buldum. Bize neyi soruyordu? İki rafın yerden yükseklikleri. Yani sırayla yerden yükseklikleri bulacağız. O zaman burası 7 idi. S 7 olduğundan. Burası 2 katıydı. 7 ise burada 7 olur. O zaman şu yüksekliği buldum ben. Nedir? 20 artı 7'den 27. Buranın yüksekliği. Üçüncü rafa baktım. Bura 27 idi zaten. Bize neyim var? 7'm daha var. O zaman 27 artı 7'den 34. İkinci rafımda 34 toplarsam ne yapar? 61 yapar. Ne yaptık? Bize verilenleri uyguladık. Önce eşitlik vermişti bize. Hepsinin toplamı 28 demişti. Sonra buradan bu kesikli çizgilerle eşit olan yerleri iki tane denklem kurduk. İkisine bağlı bu denklemi çözdük. Hepsini eşitleyip soruyu bulduk.
Geçtim. Bir restoran yoğun bir gün boyunca paket servisini dağıtmak üzere Ali, Burak, Cem'i kurye olarak görevlendirmiş diyor. Her bir kurye en az 15, en fazla 30 dağıtıyor. Toplam 72 dağıtılmış. Ali'nin paket sayısı Burak'ın oranı 4 bölü 5. Cem kaç olabilir? Şimdi Ali 4x, Burak nedir? 5x'tir. Şöyle düşünelim. Ali, Burak, Cem olsun. Bu da toplam olsun. Şöyle alt alta yazalım. Şimdi Ali ne yapacak? 4x. Burak ne yapacak? 5x. Cem'i bilmiyorum. Toplamı biliyorum 72. Şimdi en az 15 diyor ya. 4'ün katları biçiminden önce Ali'yi bulsam sonra Burak'ı bulsam baksam olur. Mesela 15'ten sonra 4'ün katı ne? 16. O zaman bura 16 olsun. X ne oldu? 4 oldu. X 4 için. Bura ne oldu? 20 oldu. 4 bölü 5 oranından. Cem ne olur o zaman? 36 olur. Toplam zaten 72 olacak. Çünkü toplamdan buldum aslında ben. Buranın toplamı ne oldu? 36 oldu. Toplamı biliyorum 72. Cem'i bilmiyordum. 72'den 36 çıkardım. 36 olduğunu buldum. Bize ne demişti? 15 ile 30 arasında. Aa, burada ne gördük? 36. 15 ile 30 arasında değil. O zaman bu olmaz. O zaman bir 4 katı daha gittik. 20. Bura 20 olsun. X ne oldu? 5 oldu. Burak ne olur? 25 olur. Toplamı ne oldu? 45. Peki bütün paketlerin toplamı neydi? 72 idi. 72'den 25 çıkarırsam 27 olur. Cem ne oldu? 27 oldu. Bize verdiği bilgi uyuyor mu? Hepsi 15 ile 30 arasında mı? Evet, hepsi 15 ile 30 arasında. O zaman Cem'in dağıttığı paket 27 olabilir. Bir de 6'yı deneyelim. X 6 olursa bura ne olacak? 24 olacak. Burak ne olacak? 30 olacak. Toplamı 72 olacak. 54 burası. 72'den 54 çıktı. Cem'e kaç kaldı? 18 kaldı. Burada ne yapıyor? Burada sağlıyor. Ama bize şıklarda vermediği için 18'i ne yaptık? 27'yi gördük, yapıştırdık. Çünkü en fazla 30, en az 15 hepsi de sağlıyor aslında ama şıklarda vermemiş. Şimdi geldim bu soruya. Bir otopark otomatik bariyer sistemi var. En az 55, en fazla 100 santim olacak bariyerin açılması için, kalkabilmesi için bariyer sensörüyle aracın çatı kısmının arasında. Şimdi bu otoparkta 155 santim yüksekliği bir araç yaklaştığında bariyer kalkmakta fakat 180 olduğunda kalkmakta. Şimdi o zaman 155 bu 55 ile 100'e dahil. Yani burası 155 olsun. Burası neymiş? 55 ya da 100 oluyormuş. O zaman ben şöyle yapayım. 155 artı 55 ile x 155 artı 100 arasında değil mi? Toplarsam burayı 210 x 255. Yani bu sensörün yerden yüksekliği 210 ile 255 arasında. Çünkü sağlıyor. Peki sağlamayan neydi? 180'di. Şimdi o zaman 180 sağlamıyorsa yine 55 artı buraya da y diyelim.
180 artı 100. 235 ile 280 arasında. Şimdi ikisinden biri sağlamayacak. Ya 235'ten az olacak. Pardon, 235'ten fazla olacak ya da 280'den az olacak. Yani bu aralık sağlamaması lazım. Şimdi ben buradan zaten 280 olamayacağını biliyorum. Bu en fazla ne olabilir? 255 olabilir. O zaman 280'i almıyorum. 235 sağlamayacak. Yani 235'ten az olacak. Bu aralığın dışında olması lazım çünkü sağlamadığı için bu aralığı yok sayıyorum. 235'in dışında olacak. Yani benim sensörümün artık ben 210 ile 235 arasında olduğunu biliyorum. Yani burada en az 210, en fazla 235 olabilir. Şimdi sırayla değerleri deneyelim. 210 en az değerimdi. 210'dan 55 çıkardığımda ne olduğunu görüyorum. Pardon, 210'dan 55 mi? Hayır, 210'dan 55 çıkarmayalım. 210'dan 140 çıkaralım ki en az 55 ile 100 değerini sağlıyor mu? Bakalım. 210'dan 140 çıkardım. Önce 140'ı deniyorum. En az değerim. Çıkardığımda 70 oldu. Tamam. Sonra 235'ten 140'ı çıkardım. Bu sefer de ne olduğunu gördüm. 95 olduğunu gördüm. Benim en az değerim neydi? 55'ti. En fazla değerim neydi? 100'dü. 70 ile 95 bu iki değer arasında mı? Evet, arasında. O zaman 140'ı alabilirim. Çünkü bu yerden yüksekliğe uyuyor. Anlattığım yerden yüksekliğe. Şimdi şurayı hatta biraz daha küçülteyim. Şuraya yapalım. Şimdi 150'ye bakalım. Biraz düzensiz oldu ama. 210 en azımdı benim. 150 çıkaracağım. Çıkardığımda ne oldu? 60 oldu en azım. Sonra 235 de en fazlamdı. 150 çıkardım. 85 oldu. En az 55'ti burada. Sağlıyor mu? Sağlıyor. En az, en fazla 180, 100'dü. Sağlıyor mu? 85 sağlıyor. O zaman bunu da aldım. Sonra geldim ne? 170'e. 210 toplam en az oluşabileceği sensör arası mesafe 210. Ne yapacağım? 170 çıkaracağım. Kaç kaldığına bakacağım. 210, 170 çıkardım. 40 kaldı. 235, 170 çıkardım. 65 kaldı. Bu sağlıyor ama 40 sağlamıyor. Neden? Çünkü en az 55 olacaktı. Bu sağlamıyor. Yani 1 ve 2. Aslında yaptığımız şu. Burada aracın mesafesi var. Burada da 55 ve 100 olması gerekiyor. Yani hangi değerler için bu sağlanıyor? Aracın yüksekliği kaç olması lazım ki bu açılabilir? Bir sinema dergisi bölgesel film festivali hangi şehirde düzenlenmesi gerektiğini 4 aday şehir için çevrim içi anket düzenlemiştir diyor. Oy sayıları aşağıda veriliyor. Sonra ankete 100 İzmir, 900 Antalya olarak 1000 oy daha ekleniyor. Son durumda Bursa'nın oy miktarını yüzde olarak soruyor bize. Şimdi Önce şu Bursa ile İzmir'in yüzde karşılığını oy sayısı olarak bulalım. Şimdi nasıl buluruz? Bu %30, bu %50. Bunları toplarsak ne olur? %80 olur. O zaman geriye ne kaldı? %20. O zaman 600 ile 400'ün toplamı yani 1000 oy neye eşitmiş? %20'ye eşitmiş. Bunu biliyorum. O zaman %10'u bulayım. %10 nedir? Ne yaptık burada? Yarıya böldük. Yarıya böldük aslında. O zaman 1000 oyu yarıya bölersem ne olur? 500. %10 500'e eşitmiş. Şimdi yazabilirim. %30'u ne olur o zaman? 3 ile çarptım 1500. %50'si ne olur? 5 ile çarptım 2500. Bunların da oy sayıları zaten verilmişti. Şimdi 100 İzmir'e 900 Antalya. Antalya'ya 900 ekleyelim. 1500 oldu. Bursa aynı kaldı. 100 İzmir'e ekledik. 2600 oldu. Adana'da aynı kaldı. Şimdi toplam oy sayısı ne? Hepsini toplarsak burası 3000. Burası da 3000. Toplam oy sayısı ne yapar? 6000 yapar. 6000 oy tamamı. Bursa kaç oy kullanmıştı? 1500'dü. 1500 bölü 600. Sadeleştirme yaparsam sıfırlar gider. 15'i de 4, 60'a bölersem ne yapar? 1 bölü 4 yapar. 1 bölü 4 zaten ne? Çeyrek. Çeyrekte %25 ya da 25 ile genişleterek direkt %25 olduğunu görebiliriz. Şimdi bir M otoservisi var, bir de N otoservisi var. M'de motor yağı değişimi yaptıran müşteriye aynı gün yapılan far ayarı hizmeti yarı fiyatına sunuluyor. N'de aynı tür iki hizmet alanı ikinci hizmette %40 indirim uygulanıyor diyor. 1500'e motor yağı değişimi, 400'e far ayarı hizmetinden bir herkes satın alıyor. M yerine N'den alsaydı kaç lira daha az ödemiş olurlardı diye soruyor. Şimdi bunun için ne yapacağız? Önce M'yi bulacağız. M'yi bulalım bakalım. Şimdi önce motor yağı değişiminden 200, ikisi de 1500 lira ödeyecek. Önce ama kişi kişi gidelim. Volkan'ı bulalım. Volkan ne yaptı? 1500 lira ödedi motor yağı hizmetine. Sonra gitti aynı gün yapılan far ayarı hizmeti 400 liraydı ya. 400'ün yarısı ne? 200. 200 lira da ona ödedi. Bu işlemlerin aynısını da ne yapacak? Semih de yapacak. Toplam kişi başı kaç lira ödeyecekler? 1700. 2700 ne yapar? 3400 yapar. M'de o zaman 3400 lira çıktı. 3400 TL. Şimdi N'ye bakalım. 1500 lira ödüyorlardı ilkinde. İkincide ne diyordu? Aynı tür iki hizmet alana ikinci hizmette %40 indirim. O zaman ne yapacağım? 1500'ün %40'ını bulacağım.
Sıfırlar gitti. 150 ile 4'ü çarpacağım. 150 çarpı 4 ne olur? 600 olur. %40 indirim olduğu için 600'ü ne yapacağım? 1500'den 600'ü çıkaracağım. O da ne yapar? 900 yapar. O zaman ilkinde 1500 ödedik. Yani diyelim Volkan 1500 ödedi. Semih 900 ödedi. Tamam. Şimdi geldim far ayarına. İlkinde 400 direkt ödedi. Aynı tür ikinci iki hizmet diyor. İkinci hizmette ne olacak? 400'ün yine %40'ı. Sıfırlar gitti. 40 çarpı 4 160 oldu. O zaman daire içine aldıklarımı, yani çember içine aldıklarımı toplayalım. 1500, 900, 400, pardon buradan 160 indirimdi. 400'den ne yapacağız? Bir de 160'ı çıkaracağız. O da 240 yapar. 240 ile toplayacağız. 1500, 900, 400, 240 toplayalım. 0, 4, 5, 9 daha 14, 4 daha 18, 2 daha 20 elde var. 2. Toplam ne oldu? 1 de 2 ile toplam 3040. M'ye kaç ödemiştim? 3400. Buraya kaç ödedim? 3040. Aradaki fark ne? 360 TL daha az ödemiş olurlardı. Şimdi geldim buraya. Bir düzgün beşgen biçiminde parkur var. Sabit hızla ilerliyor. Fare A noktasından başlayarak kırmızı ok yönünde yüksek tempoda hareket ettiğinde B noktasına 40 saniyede ulaşıyor diyor. B noktasından mavi ok yönünde düşük tempoda ilerleyerek 210 saniyesinde D noktasına ulaşıyor. Yüksek tempoyla yavaş tempoyla hızlı tempo arasındaki farkı soruyor bize tam parkurun tamamını tamamlama süresi olarak. Şimdi önce yüksek tempoyu vermiş bulalım. Yüksek tempo. Bu arada düzgün beşgenin bütün kenarlar uzunlukları eşit olduğu için hepsine x diyeyim ben. Yüksek tempo ne yaptı? A'dan B'ye gitti. O zaman kaç x yol aldı? 1x yol aldı. Kaç saniyede gitmiş? 40 saniyede. Düşük tempo kaç x gidecek? B'ye geldi sonra 1, 2, 3. D'ye geldiği için ok yönünde 3x ilerledi. Yani 210 saniyede gitmişti. Burada vermişti. O zaman x'i kaç saniyede gider? Düşük tempoda 210'u 3'e böldüm. 70 yapar o da. X'i 70 saniyedeymiş düşük tempoda. Yüksek tempoda 40 saniyede. Parkurun tamamı ne kadar? O lazım bize. Beşgen olduğu için 5x kadar. X'i 40 saniyede gidiyorsa 5x'i ne yapar? 5 kere 40 200 saniyede gider. Düşük tempoda da 5x'i 5 çarpı 70'te gidiyordu. 350 saniyede gider. Aradaki fark 350'den 200 çıkarırsak 150 saniye. 150 saniyede 120 artı 30'dan 2,5 dakika olduğunu görüyoruz.
Şimdi geldim buraya. Bir gıda üretim tesisi ürettiği bir ürünü art arda 3 kez piyasaya sürmüştür. Her satışta piyasaya sunduğu ürünlerin 1/3'ünü satmıştır. Ayrıca ikinci satıştan itibaren bir önceki satışta satılamayan ürün sayısı kadar yeni ürün üretip tekrar stoğa ekliyor. Üçüncü satışta 4000 adet ürün sattığına göre ilk satışta toplam kaç ürün piyasaya sürmüştür? Şimdi sürekli 3'e böleceğimiz için bizim çok 3'e bölünen bir sayı bulmamız lazım diye düşünüyorum. 27x diyelim mesela. 27x'in 1 bölü 3'ü ne yapar? Önce 1 bölü 3'ünü satacağız ya. 27x'in 1 bölü 3'ü 9x yapar. 27x'ten 9x gitti. 18x kaldı. Bize ne diyordu? Şimdi 9x'i sattım ben. İkinci satıştan itibaren bir önceki satışta satılamayan ürün sayısı kadar. Ha, o zaman 18x satılamadı. Bir 18x daha ekledim ben. Çünkü ikinci satışa geçeceğim artık. O zaman 36x olmadı mı benim yeni ürün sayım? 36x'in 1 bölü 3'ünü alacağım. O da ne yapar? 12x. Bu sefer de 36x eksi 12x'ten 24x gitti. Pardon, 24x kaldı. Sonra bir tane daha satış yapacağım. Bu sefer de yine 1 bölü 3'ü kadar satacağım. Ama 1 bölü 3 pardon 1 bölü 3 yapmadan önce satılamayan kadar ekliyorum. 48x. Bu sefer 1 bölü 3 yapıyorum. 16x. 16x satıldı. Geriye kaç kaldı? 32x. Ama bize zaten neyi soruyordu? 3. satışta 4000 adet ürün sattı. Yani o zaman 16x neymiş? Bu 3. satıştı. Birinci satış burada, ikinci satış burada, üçüncü satış da burada. 16x 4000'e eşit. 4000'i 16'ya bölürsem nereden çıktı? Kaç yapar? 4, 40, 16 2 defa 32, 85, bir de 0 attım 250. X neymiş o zaman? 250'ymiş. Bana neyi soruyor? Başta 27x'in kaçtı senin diye soruyor. O zaman 25 ile 27'yi çarpıp bir 0 ekleyelim. 7 kere 5 35 elde var 3. 7 kere 2 14 elde var 3. 17 175. 5 kere 2 10 elde var 1. 0'ı buraya yazdım. 2 kere 2 4 elde var 1 5. Ne oldu? 675 oldu. Bir de sıfırım vardı şuradan. 6750 oldu toplam ürün sayım. Bu arada bu çarpma işlemi yaparken şöyle yapıyoruz aslında. 25 ile 7'yi çarpıp buraya yazıyoruz. 175. 25 ile 20'yi çarpıp buraya yazıyoruz. 50 diye niye yazıyoruz biliyor musun? Burada gizli bir sıfır var. Aslında çünkü bu iki onlar basamağında olduğu için 20 basamak değeri var. 25 ile 20'yi çarptık. 500 yazdık. 675 oldu. Yani burada aslında bir sola kaymamızın sebebi bu. Onlar basamağında işlem yapıyor olmamız. Her seferinde sola kayıyor. Sonra yüzler basamağına gidiyor. Bunu da söylemiş olayım dedim. Bir depodaki ürünlerin tamamı 12'şerli paketlere ayrıldığında iki basamaklı ML doğal sayısı kadar 21'li paket ayrıldığında iki basamak LM Doğal sayısı kadar paket elde ediliyor. Depodaki ürün sayısı hangisi olamaz diyor. Şimdi 12'şerli paketlere ayrılsın. 12 çarpı ne olacak? ML olacak, eşittir 21 ML olacak. Şimdi bunları basamak değeri olarak yazalım. 12 çarpı 10M artı L. 21 çarpı 10M, pardon bu LM idi. 10L artı M. 120M eşittir. Pardon artı 12L 210L artı 21M. Buradan 99M, şu 21'i buraya attım. 12'yi buraya attım. 99M 198L geldi. M eşittir 2L geldi. Şimdi sırayla başlayayım. Bunlar ne olacak? 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8. Başka da olamaz zaten. Hangisi olamaz diye soruyor zaten. Şimdi 12 çarpı ML'ye 12 çarpı M 1 olsun, L 2 olsun. 12 çarpı, pardon ters yazdım. Bunu niye böyle yazdım? Kafa gitti bir an. 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8 olacak. Burası çünkü iki katı ya. Yani dümdüz denklem. O zaman ne oldu? 12 çarpı 12 değil. 12 çarpı 21. Kaç yapıyor 12 çarpı 21? 12 ile 20'yi çarptım. 240. Bir 12 daha ekledim. 252. 252 olur. Zaten gördüğünüz gibi hep 21. Burası 21. 42, 63, 84. Hep 21 fazlası. Yani işte 2 katı, 3 katı, sonra 4 katı. O zaman 252 oluyorsa 2 katı da olur. 252 oluyorsa 756 3 katı da olur. 252 oluyorsa 4 katı 1008 de olur. 900 olamaz buradan. Bu soruyu da geçiyorum. Geldim bu soruya. Bir kırtasiyede yeşil, turuncu, mavi olmak üzere 3 çeşit boya kalemi bulunmaktadır diyor. Sonra daire grafiği şeklinde vermiş. Kırtasiyeci bu kalemlerden belirli sayıda sattıktan sonra kırtasiyede kalan kalemlerin sayıca dağılımını başlangıçta aynıymış. Başlangıçta 60 turuncu kalem varmış. Sonda 12 tane mavi kalem satmış. Yeşil kalemi soruyor. Şimdi başlangıçta kırtasiyede 60 tane kalem varsa, turuncu kalem varsa ben turuncu kalemle 90 derecelik açı. O zaman 60 olduğunu biliyorum. 60 derecelik de bulayım. Nasıl bulurum? 90'da 60 ise oran orantı yaptığımda içler dışlar ya da 3'e böldüm 2 ile çarptım. 60'ı da 3'e böleyim. Sonra 2 ile çarpayım. 60'ı 3'e böldüm 20, 2 ile çarptım 40. Ya da içler dışlar yaptım. Direkt 3600 oldu burası. Burası da 3600 olması için 90'la neyi çarparsam 3600 olur. 40'ı çarparsam 3600 olur. 40 oldu burası da. Şimdi 90 derece 60 diye yine. <clears throat> 60'tı. 360. Ben aslında şurayı bulmaya çalışıyorum da 210 çok şeylerle uğraşmak istemiyorum çarpma işlemleriyle.
90, 360, 90 kaç katına çıkmış? 4 katına çıkmış. O zaman 60'da kaç katına çıkacak? 4 katına çıkacak. Yani tamamını 240. 60, 40 ise yeşil kalemlere ne kalır? 140 kalır. Kaç tane mavi kalem satılıyordu? 12. Şimdi bunların oranları hiç değişmiyorsa o zaman benim kalan kalemlere ihtiyacım yok. Satılan kalemlerin oranı da aynı olur. Yani burası kaç derece? 60 derece. Burası kaç? 90. Toplamı ne oldu? Şurası 150 derece oldu. O zaman 360'tan 150'yi çıkarırsam geriye kalan boyalı bölgem ne olur? 210 derece. Yani şu yeşil kaçmış? 210 dereceymiş. Ben kalem sayılarını 140, 60, 40 bulmuştum. Bana ne dedi? 12 tane mavi kalem sattın dedi. O zaman aslında ben bunları bulmama da gerek yok. Şöyle yeşil kalemi bulmak da amacım zaten, onu yaptım. Şimdi mavi kalem kaç? 60 derece. Kaç tane sattım? 12 tane sattım. 60 bölü 12. Yeşil kalem kaç derece? 210 derece. Kaç tane sattım? X tane sattım. Bilmiyorum. Onu bulacağım. Şimdi sadeleştirmemizi yapalım. 60 12'ye bölersem 5 kalır bura. 5x 210 olur. 210'u 5'e bölersem 4, 20, 10, 10'u 5'e böldüm 2. X ne oldu? 42 oldu. Kaç tane kalem sattım? Yeşilden 42 tane kalem sattım. Bana ne soruyor? Son durumda kalan kalem, yeşil kalem sayısını soruyor. Başta 140 vardı. 42 çıkardım. 98 yeşil kalem vardı. Kaldı. Ne yaptım? Biraz karıştı şurası. Toparlayayım. Ben 60 turuncu kalemin olduğunu biliyorum. 12 tane de sattığımı biliyorum. Sattığıma gelmeyeyim şimdi. Önce ne yaptım? Burayı buldum. 60, bura 60 ise oran orantıdan bunun da kaç olduğunu buldum? 40 olduğunu buldum. Sonra bunun da ne? Bura ikisinin toplamı 100. Tamamı 240. 240'tan 100'ü çıkardım. Buranın da 140 olduğunu buldum. Şimdi bana diyor ki aynı olduğu biliniyor dağılımının. O zaman oranları aynıdır. Satılan oranları da aynıdır. Maviden 12 sattıysam bunda da belli oranda satacağım. Bunda nasıl bulurum? 60 derece, 210 derece. 12 sattım. Kaç sattım? Yaptım oran orantıyı, 42 sattım. Kaç kaldı? 140'tan çıkardım. 42, 98 oldu. Kuruluş yılı 1956 olan üniversitede görev yapıyor. Üniversite kurulduğunda ben 8 yaşındaydım. Şimdi 30 yıldır eğitim yapıyor. Çok kolay bir soru. 1956'da 8 yaşındaysa Elif Hanım 1948 doğumludur. 8 yıl sonra 1956 üniversite kurulur. Senin doğduğun yılda da lise ise burası, lise nereden çıktı? İse burası 30 yıldır eğitim veriyordu. O zaman Mehmet de neymiş? 30 yıl sonra doğmuş. Üniversitenin kuruluşundan, yani 1986'da. 2023 yılında bunların yaşları nasıl bulacağım? 2023'ten ikisini çıkartacağım tek tek. Bunu çıkarttığımda 75 oluyor Elif'in yaşı. 2023'ten 1986'yı çıkardığımda da 1986 14 ekledim. 2000 oldu. 14'te 23 topladım. 37 oldu. 37 oluyor Mehmet'in yaşı da. İkisini toplarsam da 75 ile 37'yi topladım. 2, 1, 112 oldu yaşları toplamı. Bir oyuncak arabasında bardağa dizilmiş oyun. Yani böyle uzun olduğuna bakmayın arkadaşlar. Soru uzunsa kolaydır. Şimdi kolay bir soru olacak muhtemelen. Birinci istasyon ilk arabaya kırmızı, ikinci arabaya mavi, üçüncü arabaya sarı veriyor. Böyle böyle devam ediyor. İkinci istasyon yıldız ay, yıldız ay veriyor. İlk 6 araba böyle oluyor. 212 soruyor. Belli bir şey bulacağız, örüntü bulacağız. Öyle öyle devam ettireceğiz. Şimdi bakalım. Kırmızı yıldız, mavi ay, sarı yıldız, kırmızı ay, mavi yıldız, sarı ay. Ne olacak şimdi? Kırmızı, mavi, sarı, kırmızı olacak. Ay geldi, yıldız gelecek. Ha, şimdi başa döndük mü? O zaman kaçta bir başa dönüyor? 6'da bir başa dönüyor. O zaman bunun periyodu kaç? 6. 212. arabayı soruyor. 212 ne yapacağız? 6'ya böleceğiz. 21'de 6 kaç defa? 3 defa. 18'den çıkardım. 21, 30, 3, 32. 32'de 6 kaç defa? 5 defa. O da 30 oldu. 2 kaldı. Ha, şimdi o zaman 210 oldu mu? 210 böyle gidiyor. Yani 210. araba bu. Şu. Şurayı temizleyeyim. 210. araba ne? Şu. Tam bölündüğü için bu. O zaman 211 bu. 212 bu. Neymiş? Mavi ve ay olan bizim cevabımız. Bir okul öğrencileri bilim şenliğine gezi düzenleyecek. Bla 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 ücret var. Öğrenci sayısı var. Geziye katılan öğrencilerin atölye çalışmayı tercih edenlerin sayısı konferansa katılmayı tercih edenlerin sayısının 6 katına eşittir. Atölye 120, konferansta 6 katı az olacak ya, 20 olur direkt. Kolay bir soruymuş. Hemen bulduk. Sonra bize bir bilgi daha verecek. Ayrıca bu gezide müze ziyaretini tercih edenlerin ödediği toplam ücret konferansa katılmayı tercih eden ödediği toplam ücret eşittir. Konferansa katılanlar ne kadar öder? 450 çarpı 20 öder. Çünkü 20 öğrenci var. Her biri 450 öderse bunları çarparsak 900, bir de 0 attım. 450 ile 2 çarptım 900, 0 attım 9000. O zaman müzede 150 çarpı ne olacak? Öğrenci sayısı x olacak. 9000'e eşitmiş. Sıfırları götürdüm. 900'ü 15'e böldüm. 90'da 15 6 defa, bir de 0 attım 60. X neymiş? 60'mış. Bize neyi soruyor? Toplam öğrenci sayısı. 120, 60, 20 toplarsak ne yapar? 200 yapar.